Merhaba arkadaşlar, Görsel Edebiyat'a hoş geldiniz. Bu videomuzda Falih Rıfkı Atay'ın eserlerini görsel hafıza teknikleriyle kodlayıp öğreneceğiz. Falih Rıfkı Atay. Batış yıllarındaki Çileden Niçin kurtulmamak olsun? Atatürk'ün bana anlattıklarına göre ancak inançla, bayrakla kurtuluş mümkündür. Çankaya, ateş ve güneş bizi yakmadan bizim Akdeniz'den Tuna kıyılarına, Zeytin Dağı'ndan deniz aşırı ülkelere, özellikle Yeni Rusya'ya sefer kararı almalıdır. Türk kanadı, Moskova-Roma hattındaki gelişmelere karşı Mustafa Kemal'in mütareke defterindeki kanat vuruşu seçeneğini kullanmalıdır. Büyükelçiyken gezerek gördüklerimi yolcu defterime not aldım. Devlet tecrübelerimi pazar konuşmaları gibi okumamalı, dikkate almalıdır. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz eserleri ve türlerini hızlıca tekrar edelim.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.